Geldik. Kız parlaklık ne kadar şey. Evet de dondum yani.
Girdim, dövmeyi seçtim. Dövmenin boyutunu da
Şimdi çıktık. Aysimar'la beraber dövme yaptırdık. Doğum günü hediyesi olarak. Kahve falan, yemek bir şeyler yapacağız. O şekilde yani. İyi ki doğdun aşkım. <laughs> O da arkada TikTok çekiyor. Çok soğuk. Çok soğuk. Götüm dondu.
Abi adamı aldım onda ya. Yalnız bu
Olay oldu yani. Şu an tabii makyajsızım ama. <laughs> Of. Şimdi Göztepe Parkı'ndan yürüyorum. İki ağaç görelim. İçimiz temizlensin diye. Buradan böyle yürüyeyim dedim yani. Düz caddeden yürümektense ki iyi de oldu gerçekten yani. Ağaç, doğa, yeşillik iyi geliyor insana. <laughs> Bakın. Kız bunlar normal kuş değil, öyle karga marga değil bunlar, yeşil yeşil. Ne bunlar? Baksana şuna. Ama çok da karanlık çıkıyor. Şuradan çekeyim bakayım. Yok, buradan da karanlık. Yeşil olduğu belli olmuyor ki hayvanın. Bak şöyle birazcık açtım. Ha bak yeşil. Böyle de şey oldu. Nur indi yani kuşa. Erkek arkadaşıma pijama aldım. Pijama takımı aldım alt üst. Kendime de bir tane pijama altı aldım ama hiç bedeni yoktu. O yüzden large aldım ve bana çok büyük. Ama beğendiğim için aldım. Böyle mavi polarlı, üstünde yıldızlar var. Bugün de 14 Şubat. Ablanız tek başına. Neyse, bir şey demiyorum. Yani.
İçten içten kızarıyorum sanırım. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Her yerim çok kötü. Evde tekim. Tek başıma doktora gitmeye pek cesaretim yok çünkü başım çok dönüyor. İnanılmaz dönüyor. Ayağa kalktığımda falan hiç tutamıyorum kendimi. Zonkluyor zaten böyle. Şimdi bir soğuk, yani soğuk değil de işte ılığın bir tık soğuğu duş aldım ve sirkeli bez yaptım babaanne usulü. Böyle yatacağım bir süre, bakalım düşecek mi? Duştan sonra bir tık 38'lere geriledi. 38 nokta bir şey. 38.3 falan şu an. Bayağıdır video çekmiyorum. Çekemiyorum. Çok koptum bu şeyden, vlog işinden çünkü. Ne anlatıyorum acaba ya? Babaanne yöntemleri her zaman işe yarar. Teşekkür ederim babaanne. Teşekkür ederim aşkım. Seni çok seviyorum. Toparlayacağız. Okey. Bu ara çalıştım ya biraz.
Hı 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 hı.
Yeni projeler falan derken odaklanamadım.
Hı hı. O kadar zararlı değil demek istediğim. Elbette sür.
Yani işte. Zaten ateşten falan aklıma bu kadar oldu.
Buralar tutmuyor değil mi?
Evet, tutmuyor. Hiç spor yapmama rağmen bu arada hala şey yapabiliyorum.
Gitmez. Kas gitmez.
Anlamadığım bir şekilde.
O kadar giden bir şey değil. Biz proteinle besleniyoruz ya bol. Beni mi çekiyorsun?
Hı hı. Hayır.
<laughs> Beni çekiyorsun değil mi?
Hayır.
Hain tırtıl.
Yanarsa söyle.
Wow. O kadar çok yağıyor ki şu an.
Evet arkadaşlar, donduk.
Donduk. Şurası Kayar Aysma.
Ay. Kanka bak çok
<laughs> Ay donduk, benim habire burnum akıyor. Fel fena şekilde ve konsere gidiyoruz.
ben bir eğlenmek istiyorum.
Evet gidiyoruz, tamam şimdi gideceğiz. Konsere gidiyoruz yani şimdi.
Her şeyini kaybet neşeni asla.
Konuştu ama konuştu.
Benim telefon çalıyor.
De. Değil mi? De ne olacak de ya, Allah Allah. Niye diyecek? Ve şu an değil mi? Evet. Çok romantik. Taksi bekliyoruz. Ay ne kadar kabarmış saçım. Yok. Neyse. Yeni bebekler. Ve kablolar. Nasıl sabitleyebilirim? Evet. Biraz garip bir yere koydum ama bence okey. Ama saçım çok dağınık, bir dakika. Aylardır spor yapmıyorum. Aylardır dediğim, evet aylardır yani. Doğru. Ama proteinli beslendiğim için kaslarım maşallah hala o kadar şey değil yani. O kadar gitmediler. Çok şükür. Neyse. Nasıl anlatabilirim ya? Bayağıdır düzenli bir şekilde böyle vlog çekemiyorum açıkçası. Ve bu durumdan çok rahatsızım. Ama şöyle ki bayağıdır çalışma düzenim falan biraz kaydı. Bundan dolayı böyle bir rutinlerimde falan dengesizlik oldu. Bir de yani mesela işte ben mutfakta bir şeyler yaparken çekmeyi ya da ne bileyim sporda çekmeyi falan seviyorum video. Ama sanki böyle kendimi çok tekrarlıyormuşum gibi hissettim bir süre sonra. Hani tamam mutfakta işte yemek yaparken çekiyorum ya da işte ortalığı toplarken kaydediyorum vesaire ama hani bir yerden sonra şey oldum böyle abi hani Yani sürekli aynı şey aslında baktığın zaman. O yüzden onları da çekmek istemedim falan filan derken böyle bir kaydı yani. Düzenim çok fazla kaydı. Ne çekeceğimi bir türlü bilememeye başladım. Yani bir şey çekecek oluyorum mesela, sonra diyorum ki ya bunu daha önce buna benzer bir şey çekmiştim. Hani çekmeyeyim falan diyorum ve vazgeçiyorum. Böyle böyle yapa yapa da yani vlog çıkaramamaya başladım çok fazla. Eskiden 2 günde bir vlog çıkarabiliyordum. Yani 2 gün vlog çekmem yeterli oluyordu. Bir tane vlog direkt olarak çıkıyordu. İşte böyle bir şeyler oldu. Dolayısıyla da her hafta vlog atamamaya başladım. Şu anda zaten Mart'ın başındayız. Ocak ve Şubat ayında çok uzun süre boyunca hasta oldum. 2 ayda da. Ve kurtulamadım yani, öyle söyleyeyim. Çok ağır salgın vardı vesaire derken yani ölü gibi yattım. 2 ayın 10'ar günde öyle gitti. Ocak'ta da gitti bir kısım, Şubat'ta da gitti. O zaman da vlog çıkaramadım. Bir de hasta oluyorum mesela, 10 gün sürüyor. Sonrasında birazcık böyle bir toparlanma süreci oluyor. Birazcık toparlanıyorum falan filan derken yani bir türlü böyle düzgün bir şeye geçemedim. Şimdi Mart ayında da Ramazan geldi. Ramazan'da da hani çok fazla bir şey yapmıyoruz. Dolayısıyla Mart ayında da ne olacak bilmiyorum. Yani işte şimdilik böyle birazcık şeyim ben de. Birazcık böyle oldum ama okey, halledeceğiz, hallederiz. Bunun dışında aslında her şey normal, her şey standart. Yani işte. Başka da bir şey yok. Yani böyle bir söylemek istedim, araya girmek istedim. İşte öyle. Bugün de saçım çok kötü oldu, yapmadım. Böyle şey bıraktım. Biraz böyle dağınık dağınık ama okey. Müşa'dan 2 tane şey aldım, onları göstereyim. Şimdi bir tanesi, biraz yamuksunuz değil mi? Evet, birazcık yamuksunuz sanki ama idare edebilir miyiz bu şekilde lütfen? Tırnaklarımı da yaptırmam lazım ama bu tırnaklarımı çok sevdim ya. Yani bu tırnaklarımı bayağı severek kullandım. Ki tırnakçıma var ya, şu taşları, şu iki parmağımdaki şu taşları zorla, yani zorla, ısrarla yapıştırdım. Yapmak istemiyor. Delirtti beni. Düz renk sürüp yollamak istiyor beni sürekli.
Şöyle bir şey, bir primer, startup primer diyor. Tabii ön kamera olduğu için biliyorsunuz. Her şey aynalı çıkıyor. Neyse fotoğrafımı falan koymaya çalışırım şöyle şuraya. Tık diye. Hayır, başka ses yapalım. Nasıl ses olsun buraya gelirse? <laughs> Neyse kanka ne kadar boş yaptın. Aa yani. Neyse böyle bir primer aldım. Elimin üstünde denedim. Elimin üstünde çok güzel durdu. Makyaja yüzümü genelde çok kuru benim yüzüm. O yüzden genellikle nemlendirici ya da direkt olarak sadece güneş kremiyle, böyle nemlendiren bir güneş kremiyle makyaja hazırlık yapıyorum. Ya da bir nemlendirici üstüne güneş kremi. Yani güneş kremi mutlaka oluyor da hani altına ya da böyle nemlendirici böyle bir serum olabiliyor falan, o şekilde hazırlıyorum. Yani hiç primer kullanmıyorum. Bir de şu bitmişti. Ben şey kullanıyorum. Rare Beauty'nin Happy rengini kullanıyorum. Allık olarak. Ama açamayacağım tırnaklarımdan. Açtım. Bunu çok seviyorum. Bu çok da ucuz. İnanılmaz ucuz. Yani 240 lira falan da mağazada. Bu da işte böyle en pembe olan renk. Kaç ki bunun rengi? 02 numarası. 02 numarası. PK02. Paris. Paris Kayseri 02. Tamam mı? Öyle kodlayayım. Bu numarasını çok seviyorum. Yani o happy renginin üstüne bir tık da bunu geçmeyi ben çok seviyorum. Bu bir de şunu aldım ya. Şu kaş usturası var ya şöyle. Bir de kaş usturası yani aslında bir şey almadım. Az önce göstermiş olmam lazım koyduysam eğer. Şöyle bir şahmeran aldım. Aysima ile bana. Yani gümüş bunlar. O yüzden kararacaklarını zannetmiyorum. Şöyle. Bu kolye var. Bunu da bugün yeni aldım. Kalpli ve taşlı. Bunu da bugün yani yeni açtım. Böyle de bir kolye. Ama şuraları dönüyor ya. Dönüyor olmasını sevmedim. Şöyle aşağıya kadar da gidiyor bu arada. Yani daha derin şeylerle daha da güzel duracaktır. Şöyle gidiyor. Daha kısaltabilirim aslında ama şu kolyeyle uysun diye uzun bıraktım böyle. Neyse işte öyle yani. Havalar ısındıkça, böyle sıcaklar geldikçe daha çok vlog çekerim diye düşünüyorum. Bu ara iş yerinde de yeni bir şeyle uğraşıyoruz. Yani biraz yapay zeka Yazmaya çalışıyoruz diyeyim. Ben yazılım yapıyorum bu arada. Yazılım uzmanıyım. Yapay zeka falan işte onun argesini yap vesaire derken tabii ki sadece arge de yapmıyorum. Yani onun argesini yaparken bir taraftan başka çıkan talepler oluyor. O talepleri yap. Onları düzenle falan filan derken yani gerçekten zaman ayıramadım şekerim. Dürüst olacağım. Yani bazen de böyle olur. Zaten bizim işte genellikle kışın daha çok çalışıyoruz. Yaza geçtikçe böyle birazcık daha azalıyor diyeyim. Bu var ya saçımın önü de ben delireceğim artık yani. Aklımı delireceğim artık yani. Neyse Prens'in de 3. sezonu artık gelsin yeter. Birazcık gelip sohbet edeyim istedim. Kendimi açıklayayım, dertlerimi anlatayım istedim. Yani bu kız ne yapıyor? Niye böyle? Her hafta, her cuma vlog diyordu. Ne oldu? Her cuma vlog yok oldu. Gerçekten keyfimden değil şekerim. Gerçekten çalışıyorum yani. Hasta oluyorum. Geçen sefer hasta oldum. Yani 4 gün boyunca ateşimi düşüremedik. Ben hayatım boyunca ateş sorunu yaşamadım. Sadece çocukken bir kere ateşim çıkmıştı. Bak onu hatırlıyorum net. Ama onun dışında ben hayatım boyunca hiçbir hastalığımda, hiçbir gribimde, bir şeyimde ateşim çıkmadı yani. Ve bu hastalıkta yani zaten bu bir salgın, ben üşütmedim ya da bir şey olmadı. Bunu Aysima getirdi eve. Aysima'dan bana bulaştı. Ve yani ateşler içinde yandım. Gerçekten ateşler içinde yandım. Hani 39 derece falan oldum. 39.3 oldum en son. İki kere acil bir şekilde duşa girdim yani. Böyle serin, hani soğuk buz gibi değil ama ılıktan biraz soğuk. İki kere, bir tanesine 39 dereceydi, bir tanesine 39.3 dereceydi. Yani bir türlü 37.5'un altına hani düşüremedik. 4 gün boyunca içten içe böyle piştim resmen yani gerçekten. Kızardım resmen yani. Tavuk gibi, yemek gibi kızardım yani ve çok korkunçtu. Özel bir hastaneye gittim ve herkesin bildiği bir hastane. Hani öyle tuhaf isimli özel hastanelerden de değil ama gerçekten doktor beni muayene etmedi yani. Çok sinirliyim bu konuda ve hastane bomboş. Özellerin acilleri zaten böyle hani daha sakin ve boş oluyor. Sadece ateşime baktı ve ben zaten hani sakinleşip gitmiştim sabah. Ateşim yüksek değildi yani o sırada 37,5 falan da ölçtü böyle 37,5 dedi. Sonra boğazım çok kötü dedim. Boğazıma yani böyle çok uzak bir mesafeden, samimi söylüyorum ya, Şey açtı böyle şey, fener gibi böyle onların küçük şeyleri var. Onu açtı. Aa dedi. Aa dedim. Dilini çıkar dedi. Dilimi çıkardım. Bak uzaktan bakıyor ama hani bayağı mesafe var. Yani o çubuğu alıp hani çubukla böyle bastırırlar falan, öyle bir şey yok. Yani gerekiyorsa maskeni tak. Yani korkuyorsan siperlik tak ama beni muayene et. Benim ciğerlerimi falan hiç dinlemedi ki. Ben o kadar öksürüyordum ki. Yani ciğerlerim böyle acıyordu. Yani bir ciğerlerimi dinle. Yok. Yani sadece o tabanca gibi olan şey ateş ölçerlerden bir tanesi tuttu. Işıkla böyle yap dedi ve bu kadar. Başka yani muayene falan etmedi beni. Çok sinirliyim. Geçtim, serumumu yedim ve kalktım evime geldim ama yani sonrasında bir daha doktora gittim. Başka doktora ve o doktorun verdiği ilaçlarla aslında iyileştim diyebilirim yani. Böyle. Bakalım Mart ayında neler olacak? Yani Ramazan ayında da ne olur bilmiyorum. Çok bir şey yapamayız gibi duruyor. Nisan. <laughs> Hayırlısı. <laughs> Nisan'da bakalım. Bakalım Nisan'da artık. <laughs> Yavaş yavaş modumuzu yakalarız diye düşünüyorum yani. Ama zaten sürekli de bir şey yapmak zorunda değiliz. Yani değil mi? Hani her zaman da bir etkinliğimiz olacak diye bir şey yok. Her zaman farklı şeyler yapamayız zaten. Her insanın hayatında rutinler vardır. <laughs> O yüzden bence mutfak toplama videosu çekebilirim. Neyse ya, of. Boşumuzu yaptıysak ben gidiyorum. Yeterli. Sizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.